Herkese merhaba arkadaşlar, ben BarBey. Bugün sizlerle beraber Batman Arkham Knight oynayacağız. Bölüm 1. Öyleyse geçelim. İnsan bir dişini fırçalar. Dostlar, bu sigara kullanırsanız dişiniz böyle olur. Kamu spotu. Bu arada Joker'i çok severim. Joker'in ana karakteri Joker'e bürünebilmek için kendini 3 ay boyunca eve kilitlemiş. Zaten nasıl oyunculuğu gösterdiğini bilirsiniz. Aynı zamanda şey sahnesi var ya. Hastaneydi galiba. Oradan çıktığı zaman patlatıyor bombayla. O sahne de doğaçlama olan bir şey. Aslında tuşa basıyor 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 olmuyor. Bence gayet güzel bir sahne. Yan artık. Çok şükür.
Kolum acıyor. Bir de şuram acıyor.
Burnt the evil bastard myself.
Gotham'a hoş geldiniz.
And then
Hoş geldiniz.
<clears throat> Aa, Cadılar Partisi varmış içeride. Halloween Party. Biz polis miyiz? Biziz biz. Yo, biz Batman'iz.
I'm Batman.
I am Batman. Selam hanımefendi. Bu ne güzellik.
Thanks.
No problem.
Zaten problem olamaz.
Thanks, honey.
Şşt.
So, what'll it be?
Ne diyeceğim sana? İş çıkışı boştaysan.
Chicken salad with no dressing.
40 yıllık Romalıyım, böyle sütun görmedim.
You know what? Make it waffles. With a side of bacon. Don't tell my wife.
Whatever you say, officer.
Pardon, pardon.
And if you want some more coffee, just shout.
Gözüm dalmış, pardon. Şşş. Oğlum sana kafa çekerim ha.
Hey, I'm sorry to interrupt your dinner, Officer Owens, but there's a guy smoking over there in the corner booth.
<sighs> Wait here. I'll have a word.
Herhalde bir sorun olduğunu söylüyor. Gidip bakıyorum falan. Polisiz ya şu an. Merhaba hanımefendi, ne yiyorsunuz?
Sana ne la?
Ne içiyorsunuz? Camsil mi?
Ne içiyorsun, camsil mi?
Neyse, bu kötü espriden sonra artık oyuna geçelim. Beni buraya yönlendirdi. Selam dostum. Burada sigara içilmez.
Excuse me, sir.
Kalk lan.
There's no smoking in here.
Korkmadım ki. Korkmadım ki. Gelin lan. Ananı. Bırak lan beni.
Bırakın! Bırakın, tutmayın beni! Tutmayın küçük enişte, salıverin gitsin.
Çıkışta yakalarım seni. Siz bir de karşı tarafı görün.
This demonstration used just 5 ounces of my latest toxin. Tomorrow, this will seem like child's play. Gotham, this is your only warning.
Honest.
Aha, ben bunu tanıyorum.
Scum.
Bu şey değil miydi? Para böyle sürekli para atıyordu.
Criminal.
Bu da penguen adam.
And worse. Not enough good people left to stop them.
Bilmem babası kanalizasyona sperm atmış da bu orada doğmuş da.
Sık sık yalan söyler misiniz?
Abo! Abo, hayatım yalan benim.
Beni çağırıyorlar. Aha ben. I am Batman.
Sizin süper gücünüz ne efendim? Ben zenginim.
Senin süper güçlerin neydi?
Ben zenginim.
Vallahi bir şeyler... Aa, he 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 he. Tamam tamam, he he he. Nereye gideceğim? Nereye? Ha, buraya gideceğim. E ben buradan oraya yetişmem ki. Ha, şu an yetişebilirim işte.
There's gotta be someone left in Gotham worth robbing. Or, you know, at least beating. I'm just glad you made it out okay.
Selamünaleyküm dostum. Ne haber yakışıklı?
Sorry, I've gotta go. Oracle, I need the location of Unit 247.
Şey, İngilizce bilmiyoruz ya.
Already working on
Şeye döndük. Hello Taksim.
How's
Hello. How are you?
my dad doing?
I'm Taksim.
He's holding up.
Taksim.
Somehow he always does.
Sen de çok konuştun. Kapa çeneni. E nere? He. Tamam, yerimi buldum. Oğlum zenginlik güzel lan. Adama baksana. Zengin olduğu için neler neler yapabiliyor.
I see it. Lightning ain't gonna strike the same place. No, please. This ain't your city anymore. You should have left with the others. You brought this on yourself, trying to be a hero. Please, break his jaw. Hurt him some more.
Selamünaleyküm. Oha lan. Gel gel. Gel. Gel bile bil bil. Sonra? Dostum gel buraya.
You're safe.
Thanks, Batman. I thought they were gonna kill me.
Ben seni yakalarsam seni
The city's overrun. We don't stand a...
Stay here. I'll send someone to pick you up.
What are you doing?
Evening the odds.
Ne oldu?
Call off your men, Jim.
Golf Oscar 5-6, this is Commissioner Gordon. I'm calling off the pursuit. It's too dangerous. Sir, we're right here. We can take these bastards. What the? They just fired an RPG at us! Who the hell are these guys? 5-6, pull back now. That's an order. Let Batman deal with this.
Aa, yanlışlıkla drift attım.
Tim, please, Batman, you've got to stop them.
Don't worry, Jim.
Aa, ben de bomba atabiliyorum. Gel gel.
He's mine. That takes care of the vehicle. I need to interrogate the driver and find out what he knows.
Şimdi sizi çok çok temiz vuracağım. Hatırlatın bana. Cıncık gibi oldu, cıncık.
Stay back, freak!
Ne var lan? Söyle söyle. Konuş. Dökül.
Where's Scarecrow?
Go to hell!
Salak, yemin ederim gerizekalı.
Where is he?
I got nothing to say to you, Batman.
Kır, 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 kır.
Talk, or I'll crush every bone in your body.
Okay, okay! He's working out of a penthouse in Chinatown. I swear that's all I know!
Bir tek canlısını anladım.
If you're lying, I'll break the other one.
The other one! Ah!
Adamım benim be. Bize zehir tarzı bir şey verecekti galiba. Salak, bu kurşun geçirmiyor. İğne mi geçirecek?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Oracle, check the chemical analysis I've just uploaded.
Sure. Is this what I think it is?
Scarecrow's new toxin. An uncontaminated sample.
Ne haber Mia?
You're not kidding.
Mia?
I'll prepare a full chemical breakdown on the Batcomputer.
Oğlum bu şey değil mi lan?
What are you going to do?
Kafede çalışan kız değil mi?
Scarecrow's got a safe house nearby. I'm going to pay him a visit.
What?
Çok konuştu canlar. Ben çok konuşan kız sevmem.
This is the place. I should check the penthouse on the top floor.
Geldik buraya, ne oldu? Aa, şey de atabiliyoruz. Dur. Adam bu düz atmıyor ki.
Bruh, bruh.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Stick around and maybe you'll find it.
Full of freaks. You are not wrong. Check compressor 5.
Look who it is.
Aa.
I can't say I'm surprised. You should really review your security.
Vallahi dostlar ne yaptığımı bilmiyorum ama adamları kör ettim.
I've seen trees with faster reflexes.
Bana gel. Gel. Anam.
Something tells me this wasn't part of the plan. Well, that's made things a little more interesting.
Yavrum.
Sir, Batman is here.
Bu ateş nereden geliyor?
Were you expecting
Titretiriz anam.
to find me, Batman? I'm afraid I must disappoint you. Take a look at the chamber.
Neyse basacağım, ben bunları dinlemeyi sevmiyorum. Ek. Ek. Sözümü geri aldım, sözümü geri aldım.
What are you doing here?
Why did Scarecrow lock you up?
No hello
No hello.
Tell me.
on me. Nature always wins. Will he ever learn?
You're coming with me.
You only had to ask. What's wrong?
Go, go, go! We've got the target, sir. He's cornered. Don't move!
Dostlar bence bana bulaşmayın.
Confirmed.
Ulan seni döverim ama dayak yerim diye korkuyorum.
Batman.
Bana bulaşmayın.
Sir, that tank they have backing them up is unmanned.
What everyone...
Bunu yaptım. Artı tuşunu yaptım.
60mm cannon operational. Riot suppressor in.
Batman, I've spotted 6 more unmanned tanks moving through Chinatown.
Aha. Yeni özellik buldum.
Be there any second.
Yol göster. Yol.
I need to stay within range of the remote control.
Buradan gidemiyorum. Aa. Gel. Gel. Bana Dominic Toretto derler.
We need to leave.
The master of understatement as ever.
Oracle, I need to know where those tanks are coming from.
Karıyı arabaya attık.
I'm tracking several transport helicopters moving into the city.
Buna mı basmam gerekiyor?
Simulation.
Missile barrage level 2 ready. Diagnostic test complete.
Simulation complete.
Cıncık gibi yaptım.
Batman, I'm seeing a transport deploying more tanks at Panessa Studios. I've warned GCPD to pull their men off the streets.
I'm heading there now.
Come in, all units. This is Commissioner Gordon. We have numerous hostile tanks deployed across the city.
Gelin.
Gotham is under attack.
Dominic Toretto geldi.
I want everyone off the streets and back to GCPD. We're not equipped to deal with what's out there. Thank God there's someone who is.
Sen bana ha? Go.
Jim, tell your men they can resume their patrols. The tanks have been dealt with.
Thank God. Let's hope they were the last.
Don't count on it. I need the isolation chamber prepped at the GCPD lockup.
İnşallah yolun burasıdır.
I'm bringing in Ivy.
Yolum orası değilmiş. Come here, come here.
Good to have you here, Batman. Bring her down to the lockup on the lower level.
Batman.
What the hell? Hold your fire! It's Batman! What is that?
Bunu paket ettik. Bıraktık.
Why do you waste your time helping these pathetic creatures?
Seydir.
So primitive compared to
Come on. Answer the phone, damn it.
Hayırdır, bir şey mi oldu dostum? Ben buradan çıkmak istiyorum ya. Kimseyle konuşacak mıyım? Sanki bundan konuşacağım.
Screw you. Damn bureaucrats. We're on our own.
We can handle it, Jim. What's the latest?
Benziyoruz ha bu adamla.
We've got incidents cropping up all over the city. Cash, give us a rundown.
Bakın tipine.
All right, let's see.
Bak bak bak. Bana da yandan bakın.
First up, we've lost contact with the fire crew from Station 7 creeping around the train yard.
Neyse. Doğru.
Knowing that guy, he's got to be up to no good.
Beni bir salla. Ya sal.
Look, I know you're busy, but anything you can do to help is going to...
Dışarıda kötü adamlar bekliyor. Sal beni.
Hey, Batman! I guess Scarecrow gave you the slip. You broke my wrist for nothing! He's got plans for you, Batman.
Oğlum ben senin kolunu kırmadım lan.
You and all your friends.
Bak bir dahakine çükünü keserim senin.
Tonight's the night we finally break the back.
Puşt.
This thing's had a serious upgrade. Air support saw it turn into
Güzel mi araba?
Good evening, Mr. Wayne. I hope the car's performing to your high expectations.
Actually, Lucius, she's a
Dostlar bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videonun sonuna kadar geldiyseniz yorum atıp, abone olup, like atmayı lütfen unutmayın. Bölüm 2'nin gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.